Bir şarkı varsa buraya mırıldanınca şarkıyı buluyormuş. Kesinlikle yalan.
Na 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 na.
Ateist diyen orospu çocukları, bu videoyu iyi izleyin. Ben ateistsem şuradaki uygulamayı görüyor musunuz? Sağ tarafta bak, kıble pusulası, bana ateist diyen orospu çocuklarının götüne girsin bu.
Bir keresinde sabah mıydı gece miydi hatırlamıyorum. Mutfakta babam yürürken böyle içimden geldi, böyle kıçına vurdum. Poposuna vurdum tamam böyle. Aş diye böyle hani şaka olsun diye. Bana bir bakışı vardı. Bir alındı, bir darıldı, bir şey oldu böyle. Elim öyle kaldı. Niye bilmiyorum. İçimden geldi, böyle yürüyordu. Böyle poposuna vurdum böyle geçerken. Var ya, bir gittim bir geldim böyle o bakıştan sonra dedim herhalde kafam kıçıma giriyor.
Film çekimleri işte burada beni görebilirsiniz.
Bu da Adriana Lima ile benim bir fotoğrafımız arkadaşlar. Kendimi yuvarlak içine aldım. Birazcık uzaktan çekmişler ama buradan görebilirsiniz.
Ulan orospu çocukları, 2 dakika sıçmaya gittim. Yerin amına koymuşsunuz. Balkan savaşlarında bu kadar ayak izi olmaz.
Kalk oğlum, kalk kalk kalk. Kalk gidiyoruz, kalk kalk çabuk ol.
Ateistsin demek ha?
Evet hocam, ateistim de acıktım sanki ben ya.
O zaman Burger King'e git evladım.
Niye hocam?
Çünkü ateş seni çağırıyor.
Onlarda ne zaman yıkandın diye sorulduğunda.
Hey Jax dostum, ne zaman yıkandın? Çok güzel kokuyorsun. Ah dostum, bugün yıkandım.
Bizde ne zaman yıkandın diye sorulduğunda.
Ne zaman yıkandın lan? Bok gibi kokuyun lan. Abartma lan, daha geçen sene yıkandım.
Senin jiletin 1,5 lira olduğundan neden haberim var? Ha, doğru, ortak sorunumuz.
Tıraş adama tersten oku. Okuyalım. Tıraş a... Aman tanrım. <laughs> Nasıl yani? Niye bana böyle şeyler yapıyorsunuz?
Geçen gün size Google'a sorularınızı sorun demiştim. İşte o videoya gelen bazı sorular. Gizli sekme. Hazreti Adem'in babası cellat mı? Allah'ım affet. Enerji içeceğim bitince enerjim artmıyor. Ne yapayım? İçme. Tüp bebek daha mı az yakar? Ya. İlk insan cellat mı? Ona baba diyorlar. He amına koyayım. Nasıl sev yapılır? Bak kardeşim, şimdi gidiyorsun marketten iki tane yumurta alıyorsun. Bir de bir yemek kaşığı kadar şeker atıyorsun. Ulan tatlı mı yaptın amına koyayım? Bu nasıl soru? Abi ezan okunurken müzik dinlersek Allah'tan telif mi? <laughs> Allah'ım affet ya Rabbi. Gizli sekme martübülasyon nedir? <laughs> Abi benim amı. Martübülasyon ne amına koyayım?
Sürekli düşünen bir insanın düşünceler dışında düşünecek hiçbir şeyi yoktur.
Şş. Güzel saat. Eyvallah kanka. Orijinal saat. Saat nerede lan? Güzel bağlama. Kanka baba yadigarı bağla... Lan bağlama nerede? Erkekliğin güzelmiş. Ay ne alakası? Aa ne oldu bana? Aa! Kız? Oğlum. Anne? Ay niye yere attın onları? Envanterde yer kalmadı. Onu nasıl alacağım amına koyayım?
I'm not there. Call them bitches scary cats. I call them Carole Baskin.